Sanat tarihinde hem işin içinde olup hem de üzerine bu kadar kafa yoran figürler e, pek sık çıkmaz karşımıza. Bugün senle işte böyle birini, Daniel-Henry Kahnweiler'ı konuşacağız.
Evet, müthiş bir isim gerçekten.
Sadece çığır açan sanatçıların, hani Picasso'ların, Braque'ların tüccarı değil, aynı zamanda cesur bir yayıncı, keskin gözlü bir eleştirmen ve belki de en önemlisi kübizmin ilk ciddi kuramcılarından biri.
Aynen öyle.
Onun hikayesi bize yirminci yüzyıl sanatının mutfağına, o dönemin entelektüel dünyasına bambaşka bir yerden bakma fırsatı veriyor.
Gerçekten de öyle bir figür. Biz de bugün Yve-Alain Bois'un Kahnweiler'ın Dersi diye çok kapsamlı bir makalesi var. Onu temel alacağız.
Hı hı.
Ve Kahnweiler kübizmi nasıl anladı, nasıl anlamlandırdı, bu sanat tarihini nasıl etkiledi? Biraz bunları deşeceğiz seninle. Özellikle de e, şu Birinci Dünya Savaşı sırasındaki sürgün yılları var ya.
Evet, o çok kritik galiba.
Aynen. O yıllar onun teorik gelişimini nasıl şekillendirdi, neden o zamanki Fransız eleştirmenlerden çok daha farklı bir yol çizdi kendine, ona odaklanacağız.
Tamamdır. Yani kaynağımız Yve-Alain Bois'in bu derinlemesine analizi. Kahnweiler'ın entelektüel yolculuğuna, kübizme yaptığı o teorik katkıları ve bunların arkasındaki nedenleri bayağı iyi aydınlatıyor.
Kesinlikle.
Bizim de buradaki niyetimiz senin için bu zengin metni biraz daha hani sindirilebilir hale getirmek. Kahnweiler, kübizm teorisini nasıl, neden geliştirdi, onu çağdaşlarından ayıran farklar neydi ve özellikle şu meşhur Afrika sanatı meselesi.
Evet, o çok önemli.
O konudaki radikal görüşleri nelerdi, bunları netleştirelim istiyoruz. Yani sadece ne oldu bitti değil de bunun senin için bugün neden önemli olabileceğini de biraz kurcalayacağız.
Harika.
O zaman başlayalım istersen. Kahnweiler'in sanat dünyasındaki yeri, pozisyonu gerçekten çok katmanlıydı dediğin gibi. Hı hı. Bir yandan sanat tüccarı,
Ama diğer yandan yayımcı, ki bu da az şey değil, düşün yani. Apollinaire, Antonin Artaud, Max Jacob gibi avantgard isimleri ilk kez kitaplaştıran kişi o.
müthiş bir vizyon.
Hem de nasıl? Ee, aynı zamanda hem eleştirmen hem de teorisyen, bütün bu şapkalar tek bir kişide toplanmış.
Ve kübizme olan inancı, sanatçılar bile hani zaman zaman ne yapıyoruz biz derken o kaya gibi sağlam durmuş. Kendi lafı var ya, bu kübist resimlerin estetik değeri ya da tarihteki önemi hakkında en ufak bir şüphem yoktu diyor.
İnanılmaz bir kararlılık değil mi o dönem için?
Kesinlikle.
Bu çok yerinde bir tespit. Hatta bu inanç o kadar güçlü ki şey yapmış, Braque ve Picasso'nun eserlerine başlıklar falan vermiş. Hani halk daha kolay anlasın, okusun diye.
Aa, ilginç. Neden yapmış bunu?
Yani eserler böyle tamamen anlaşılmaz, saf soyutlama gibi algılanmasın istemiş. Biraz özümsemeyi kolaylaştırmak, bir de izleyici üzerindeki etkisini pekiştirmek gibi bir derdi var.
Bu okuma lafı önemli galiba. İleride döneceğiz sanki buna.
Aynen, bu metafor kilit. Özellikle soyut sanata neden mesafeli durduğunu anlamak için aklımızda tutalım bunu.
Tamam.
Ama onun asılı bir teorisyen olarak sahneye çıkışı, yani işin sadece alım-satım olmadığını göstermesi daha da ilginç. O İsviçre'deki sürgün yılları bin dokuz yüz on beş bin dokuz yüz yirmi arası bu dönüşümde çok kritik bir rol oynamış anladığım kadarıyla.
Evet evet, o dönem onun için kişisel olarak çok zor tabii. Alman vatandaşı olduğu için savaş çıkınca Fransa'da istenmeyen adam ilan ediliyor, mallarına mülklerine el konuluyor, ülkeyi terk etmek zorunda kalıyor.
Büyük travma.
Hem de nasıl, fakat işte bu zorunlu İsviçre sürgünü, Bern'de geçirdiği yıllar ona entelektüel olarak kendini yeniden kurması için e, beklenmedik ve fırsat sunmuş. Orada o dönem Fransa'da pek bilinmeyen, pek yankı bulmayan Alman estetik ve sanat tarihi geleneğiyle çok yakından tanışıyor.
Nasıl bir gelenekti peki bu? Fransa'dakinden temel farkı neydi? Kimler vardı mesela bu dünyada?
Şöyle düşünelim, Fransa'da sanat eleştirisi daha çok edebiyatçıların, şairlerin, gazetecilerin işiydi o dönem. Sanat tarihi de daha çok eski dönemlere odaklıydı. Almanya'da ise Kant sonrası felsefeden beslenen, sanatı böyle algı, biçim, tarihsel bağlam üzerinden analiz etmeye çalışan çok daha güçlü bir teorik damar vardı.
Hmm, daha analitik yani.
Kesinlikle. Kahnweiler İsviçre'de işte bu neo-Kantçı akımla tanışıyor. Alois Riegl, Heinrich Wölfflin gibi biçimsel analize odaklanan sanat tarihçileriyle haşır neşir oluyor. Wilhelm Worringer gibi soyutlamanın kökenlerini araştıran düşünürleri okuyor. Georg Simmel gibi işin sosyolojik boyutunu ele alanları.
Bayağı zengin bir dünya.
Evet, bir de Konrad Fiedler ve özellikle Carl Einstein gibi isimlerin yazılarını okuyor. Bütün bu birikim ona Paris'teyken sahip olmadığı yepyeni analitik araçlar, kavramsal bir çerçeve sunuyor aslında.
Yani bu karşılaşma sayesinde kübizm üzerine o ilk kapsamlı teorik metni, kübizmin yükselişini yazabildi. Peki o dönemin Fransız eleştirmenleriyle, mesela hep adı geçer Apollinaire'le, arasındaki temel fark neydi bu teorik derinlik anlamında?
Fark bayağı netti aslında. Apollinaire'in yaklaşımı daha şiirseldi, daha çok bir dostane tanıtım, bir savunmaydı kübizm için. Kahnweiler bunu biraz gazetecilik deyip küçümsüyor hatta.
Biraz küçümsemiş, evet.
Evet, Boysen'ın da makalesinde belirttiği gibi o dönem Paris'te sanat tarihi disiplini daha çok orta çağ falan çalışıyor. Estetik tartışmalara da genelde işte güzellik nedir, sanatlar arası uyum gibi daha klasik konularda dönüyor. Hani çağdaş sanatta yaşanan o büyük devrim Fransız teorisyenlerin kavramsal dünyasını pek de sarsmamış gibi duruyor.
İlginç.
Oysa Wölfflin gibi Alman düşünürler açıkça söylemeseler bile empresyonizm gibi akımların getirdiği o yeni görsel deneyimlerden teorik olarak etkilenmişlerdi.
Kahnweiler işte bu daha analitik, daha felsefi Alman damarını alıp kübizmi açıklamak için kullandı.
Kahnweiler'in sık sık Kant'a gönderme yapması da bu Alman etkisinin bir parçası o zaman. Ama bu sadece hani ben de Kant okudum demek miydi yoksa daha işlevsel miydi onun için?
Kesinlikle ikincisiydi. Yani bazı Fransız eleştirmenler de Kant'tan bahsediyordu ama genelde lafta kalıyordu. Kahnweiler ise Kant'ı ve özellikle onun takipçilerini, neo-Kantçıları okuyarak algı, tarih, sanat eseri gibi konularda kendine bayağı sağlam bir kavramsal alet çantası oluşturdu.
Hı hı.
Bu araçları da sürekli Kant'ın adını bir etiket gibi kullanmadan kübizmi analiz etmek için çok işlevsel bir şekilde kullandı. Onun için Kantçılık, kübizmin o rasyonel, yapısal yönünü vurgulamak için bir nevi sıçrama tahtası oldu.
Bu Kantçı bakış açısı ona önemli bir teorik zemin vermiş belli ki. Ama Bois makalesinde bunun bazı sınırları olduğunu, hatta bazen hatalı yorumlara bile yol açtığını söylüyor. Nerelerde tökezlemiş bu yaklaşım?
Evet, yani bu çerçevenin getirdiği bazı ön kabuller onu zaman zaman yanlış yollara saptırmış. Mesela sanat eserini böyle tutarlı kapalı bir bütün olarak görme eğilimi var ya, işte bu yüzden Picasso'nun o devrimci başyapıtı Avignonlu Kızları bitmemiş bir iş olarak görmüş.
Evet.
Ya da aynı tutarlılık arayışı onu daha sonra Juan Gris hakkında yazarken neredeyse bir tür neoklasisizme savrulmaya itmiş.
Hmm.
Hatta Picasso'nun belki de anlık bir şakasından yola çıkarak kübistlerin nesnelerin uzaydaki yerini böyle mutlak bir kesinlikle belirlemeye çalıştığı gibi biraz tuhaf bir iddiada bulunmuş.
İlginçmiş.
Belki de en önemlisi şu güzel ile hoş olanı çok katı bir şekilde ayırması ve sanatı mutlaka dış dünyaya gönderme yapan bir temsil olarak görmesi. İşte bu yüzden Matisse'i ve gelişmekte olan soyut sanatı hedonist bir dekorasyon olarak görüp kestirip atmış.
Anladım. Yani evet, Kantçılık ona analitik bir güç vermiş ama aynı zamanda bazı estetik ön yargılarını da beslemiş diyebiliriz.
Aynen öyle.
Bu noktada aklıma şu geliyor, bir teoriye sahip olmak, yani bu teorinin bazı kusurları, ön yargıları olsa bile neden önemliydi Kahnweiler için? Teorisi olmamasından daha mı iyiydi bu durum?
Kesinlikle daha iyiydi. Bilim felsefecisi Alexandre Koyré'nin meşhur bir lafı var ya, yanlış bile olsa bir teoriye sahip olmak, teorisiz kalmaktan kat kat iyidir.
Hı hı.
Kahnweiler için de durum buydu bence. Alman estetik geleneği ona ne sağladı? Bir sanat eserinin sadece ne anlattığına değil, nasıl yapıldığına, yani üretim yöntemlerine odaklanan bir biçimsel eleştiri imkanı verdi.
Tamam.
Alman sanat tarihi yaklaşımı da ona, her sanat eserinin kendi tarihsel bağlamı içinde bir anlam taşıdığı, belli bir tarihsel dizinin parçası olduğu bilincini kazandırdı.
Bu teorik çerçeve olmasaydı, kübizmin o radikal yeniliğini kavramak, açıklamak çok daha zor olurdu onun için.
bin dokuz yüz yirmide yayımladığı Sanat Tarihinin Sınırları diye bir metni var. Orada da bu tarihsel bilinç vurgusu öne çıkıyor galiba.
Kesinlikle. O metin, Bois'in da vurguladığı gibi şaşırtıcı derecede modern bir metin. Kahnweiler orada şuna karşı çıkıyor. Sanat eserlerini sadece sanatçının niyetine ya da biyografisine indirgeyen psikolojik yorumlar var ya, onlara da karşı çıkıyor.
Evet.
Olayları sadece kronolojik olarak sıralayan o pozitivist yaklaşımlara da. Bunun yerine diyor ki, tarihçi önce kendi nesnesini, yani inceleyeceği tarihsel diziyi, mesela kübizmin evrimini, teorik olarak kurmalıdır.
Hmm.
Bir sanat eseri ancak bu kurulan dizi içinde bir anlam ifade ediyorsa, o dizi onsuz eksik kalacaksa önemlidir. Çok ünlü bir eser bile eğer o dizinin gelişimine bir katkısı yoksa dışarıda bırakılabilir diyor.
Vay canına, bayağı net bir duruş.
Çok net.
Bu analitik yaklaşım sayesinde kübizmin kendi içindeki dönüm noktalarını da herkesten önce fark edebildi o zaman.
Evet, bu yaklaşım ona gerçekten keskin bir göz kazandırdı. Mesela Braque'ın bin dokuz yüz dokuz on tarihli Sürahi ve Keman ya da bin dokuz yüz on birdeki Portekizli gibi işlerinin analitik kübizmin gelişiminde kilit rol oynadığını ilk görenlerden biri oydu.
Hı hı.
Picasso için de bin dokuz yüz on yazındaki Kadıköy ziyaretinden sonra üslubunda önemli bir kırılma yaşandığını ilk o fark etti. Ama belki de en çarpıcı tespiti şu: Picasso'nun bin dokuz yüz on ikide yaptığı o karton gitar konstrüksiyonu var ya, onun sadece sentetik kübizmin değil, bütün Batı heykel tarihinde yepyeni bir çağın başlangıcı olduğunu, bunu kübizmin yükselişinden sonraki yazılarında fark ediyor.
Evet, meşhur.
Ama fark etmesi müthiş bir şey.
İşte şimdi galiba işin en heyecan verici kısmına, şu kübizm ve Afrika sanatı ilişkisine geliyoruz. Kahnweiler'in bu konudaki görüşleri o zamanki genel yaklaşımdan bayağı farklıymış ve Bois'un makalesinde de çok merkezi bir yerde duruyor. Nedir bu farklılık?
Bu gerçekten de Kahnweiler'in teorisinin en özgün, en can alıcı noktalarından biri. Şimdi kübizmin yükselişini okuyan biri ilk başta şaşırabilir. Çünkü Picasso'nun Avignonlu Kızları bağlamında Afrika sanatına neredeyse hiç değinmiyor. Sadece sonraki Zenci dönemi için böyle muğlak bir gönderme var.
Evet, ilginç.
Ama metnin sonlarına doğru Fil Dişi sahilinden bir Grebo maskesine, Bois'un makalesinde resmi de var, Fig iki, bayağı uzun uzun yer veriyor. Bu seçicilik tesadüfi değil tabii.
Neden peki? Niye bu ayrım ve neden ille de o Grebo maskesi?
Çünkü Kahnweiler çok temel bir ayrım yapıyor. Diyor ki, Afrika sanatının etkisini ikiye ayırmak lazım.
Morfolojik etki, yani biçimsel etki ve yapısal etki, yani strüktürel etki.
Tamam.
Morfolojik etki dediği şey, yüzeysel benzerlikler, dış görünüşün taklidi. Mesela Vlaminck'in Fovist resimlerindeki o kaba, barbarca görünen formlar ya da Picasso'nun Gauguin etkisindeki ilk zenci dönemi işleri bu kategoriye girer ona göre.
Anladım.
Bunlar, diyor Kahnweiler, Afrika sanatının sadece dış görünüşünden etkilenmiş ama onun altında yatan mantığı, işleyiş prensibini anlamamış örnekler.
Peki ya yapısal etki? Asıl devrimci olan buydu galiba.
Tam olarak öyle. Yapısal etki, Afrika sanatının sadece neye benzediğini değil, nasıl işlediğini, dünyayı nasıl temsil ettiğini anlamaktı. İşte asıl önemli olan ve daha geç fark edilen etki buydu. Kahnweiler için bu anlayışın kilidini açan anahtar da Picasso'nun muhtemelen bin dokuz yüz on iki civarında aldığı o Grebo maskesiydi. Ona göre Afrika sanatının kübizm üzerindeki gerçek, dönüştürücü etkisi bu maskeyle başlıyordu. Hatta çok net söylüyor, Grebo sanatının keşfi analitik kübizmin sonuyla aynı zamana denk geldi.
Vay! Picasso o maskede ne gördü de bu kadar etkilendi peki? Sadece farklı, egzotik bir biçim miydi olay?
Hayır, çok daha derin bir şeydi. Picasso o maskede Afrika heykelinin sadece farklı bir estetiğe sahip olmadığını fark etti. Aynı zamanda reasonable, yani makul, mantıklı, anlaşılır bir yapıya sahip olduğunu gördü. Mesele artık sadece bir formu taklit etmek değildi. O formun arkasındaki prensibi, yani dünyayı temsil etme mantığını kavramaktı.
Bu prensip tam olarak neydi peki? Kahnweiler bunu nasıl anlatıyor?
Kahnweiler temel olarak sanatı bir tür yazı gibi görüyordu. Yani sanat eserleri dünyayı ayna gibi yansıtan kopyalar değil, dünya hakkında bize bir şeyler söyleyen, dünya için anlam taşıyan, işaretler, amblemler üreten sistemler.
Hı hı.
Grebo maskesi bu işaret yaratma işlevini çok saf, çok çıplak bir şekilde ortaya koyuyordu. Neden? Çünkü maskede temsil edilen yüz, mesela gözler, ağız ile bunu temsil etmek için kullanılan fiziksel elemanlar, mesela bir silindir, bir çubuk arasında birebir bir benzerlik yoktu.
Doğru, o silindir gözler falan.
Aynen. İşte burada iki kritik prensip devreye giriyor. İşaretin semiyolojik keyfiliği, nedensizliği, yani işaretin temsil ettiği şeye benzemek zorunda olmaması ve maddesizliği, non-substantial character.
Açalım biraz bunları.
Şöyle düşün, o Grebo maskesindeki öne doğru fırlayan silindirik gözler.
Bu silindirler göz çukurunun hacmini maskenin üzerinde oymak yerine o hacmi maskenin önünde, yani bizim zihnimizde sanal bir boşlukta yaratıyordu.
Aa, çok ilginç.
İzleyici maskenin o düz yüzeyinin önünde, o silindirlerin ucunda bir hacim okuyor, hayal ediyordu. Silindir fiziksel olarak orada olmayan bir boşluğu, bir göz çukurunu işaret ediyordu aslında. Maddesiz bir hacim yaratıyordu.
Kahnweiler'ın bu kavramı açıklamak için şeffaflık, transparency terimini kullandığını biliyoruz. Ama bu terim biraz kafa karıştırıcı olabilir. Sanki cam gibi saydam bir şeyden bahsediyormuş gibi geliyor kulağa.
Evet evet, terim seçimi belki en ideali değildi. Kahnweiler'in kastettiği fiziksel bir şeffaflık değil tabii ki. Daha çok kübist resim ve heykelde gördüğümüz gibi katı, opak hacimlerin parçalanması, nesnenin farklı görünümlerinin üst üste bindirilmesi ve sürekliliğin ancak izleyicinin zihninde yaratıcı hayal gücüyle tamamlanması durumu.
Anladım.
Yani nesnenin fiziksel olmayan sanal hacmini temsil etme kapasitesiydi şeffaflık dediği şey. Picasso'nun konstrüksiyonları için yazdığı gibi. Bu kabartmaların Avrupa heykeli için ezici yeniliği, opak, tabiri caizse hacimleri parçalamalarıydı. Bu bardakların, bu müzik aletlerinin biçimleri süreklilik içinde hiçbir derecede betimlenmemiştir. Süreklilik ancak izleyicinin yaratıcı hayal gücünde ortaya çıkar.
Yani izleyiciyi pasif bir seyirci olmaktan çıkarıp anlamı aktif olarak kuran bir katılımcıya dönüştürüyor.
Tam da bu.
Peki bu noktada Kahnweiler'ın düşüncelerini şekillendiren başka isimlerden de bahsetmek lazım galiba. Carl Einstein ve Vladimir Markov gibi. Onların Afrika sanatına dair analizleri Kahnweiler için ne ifade ediyordu?
Bu isimler çok önemli, evet. Carl Einstein'ın bin dokuz yüz on beş tarihli Negerplastik, Zenci Heykeli diye bir kitabı var. Kahnweiler bunu Berne'deki sürgünü sırasında okuyor ve acayip etkileniyor.
Ne diyordu Einstein?
Einstein, Afrika heykelinin en önemli özelliğinin hacmi katı kütleden ayırması olduğunu savunuyordu. Bunu da böyle pürüzsüz modellemeden kaçınarak ani görsel kırılmalar ve farklı parçaların bir araya getirilmesiyle yaptığını söylüyordu.
Hmm.
Bu fikir, Picasso'nun bin dokuz yüz ondan sonra geleneksel ışık-gölge kullanımı olan chiaroscuro'dan uzaklaşması ve formları parçalamasıyla çok oturuyordu aslında. Einstein, farkında olmadan montaj ya da asamblaj dediğimiz tekniğin temel prensiplerini Afrika sanatında tespit etmişti.
Müthiş bir öngörü. Peki ya Rus araştırmacı Vladimir Markov, onun katkısı neydi?
Markov'un da bin dokuz yüz on üç on dört gibi çok erken bir tarihte yazdığı ama daha geç yayımlanan Iskusstvo Negrov, Zenci Sanatı diye bir çalışması var. O da inanılmaz derecede ileri görüşlü. Markov, Afrika sanatının üç temel özelliğini vurguluyor. bir. Eklemlenmelerdeki inorganik keyfilikten kaynaklanan güçlü hacim duygusu, bu Einstein'ın fikrine yakın.
Tamam.
iki. Morfolojik öğelerin çeşitliliği ve keyfiliği, yani farklı biçimlerin serbestçe kullanılabilmesi. Markov buna plastik sembolizm diyor ve bu Kahnweiler'in Grebo maskesinde gördüğü o semiyolojik, yani gösterge bilimsel karakterle aynı kapıya çıkıyor aslında.
Hı hı.
Üçüncüsü de kullanılan malzemelerin çeşitliliği ve keyfiliği, bu da doğrudan doğruya montaj ve asamblaj prensibini işaret ediyor.
Bu keyfilik vurgusu gerçekten dikkat çekici. Özellikle dil bilimle kurulan paralellik.
Kesinlikle. En şaşırtıcı olan da bu zaten. Markov bu keyfilik kavramını, yani bir biçimin veya malzemenin temsil ettiği şeye doğal bir benzerlik taşımak zorunda olmadığını, dil bilimci Ferdinand de Saussure'un göstergenin nedensizliği ilkesiyle neredeyse aynı zamanlarda ve muhtemelen ondan tamamen habersiz bir şekilde formüle ediyor.
İnanılmaz. Marco şeyi örneğini veriyor, bir deniz kabuğu nasıl yeri geldiğinde bir gözü, yeri geldiğinde bir göbeği veya bir ağzı temsil edebiliyor. İşte bu metaforik potansiyeli, yani bir işaretin farklı bağlamlarda farklı anlamlar kazanabileceğini vurguluyor. Bu sanatın tamamen yeni bir dil gibi işleyebileceği fikrinin kapısını aralıyordu resmen.
Ve işte tüm bu entelektüel birikim, Grebo maskesinin getirdiği o kavrayış, Einstein ve Markov'un analizleri bizi doğrudan Picasso'nun bin dokuz yüz on iki tarihli o devrimci gitar konstrüksiyonuna getiriyor, değil mi? Aynen öyle. Kahnweiler ve Bois'a göre kartondan yapılmış bu gitar konstrüksiyonu, makalede resmi var Fig bir, doğrudan doğruya Grebo maskesinden öğrenilen dersin bir sonucuydu. Ve çok önemli bir iddia daha var ortada. Bu gitar genellikle düşünüldüğü gibi Picasso'nun ilk kolajı olan Natürmort iskemle hasırından Fig beş, muhtemelen ondan ve hatta ilk papier kolelerden, yani yapıştırma kağıt tekniğiyle yapılan işlerden bile önce yapılmış olabilir.
Evet. Ciddi misin? Bu bayağı büyük bir iddia. Clement Greenberg falan hep tersini söylerdi.
Aynen öyle. Greenberg'in yorumuna doğrudan bir meydan okuma bu tarihleme.
Peki bu tarihlemenin önemi ne? Yani sadece birkaç ay önce veya sonra olması ne değiştiriyor?
Görürsek, onun asıl radikal yeniliğini kaçırmış oluruz.
Nasıl yani?
Oysa Bois ve Kahnweiler'ın perspektifinden bakarsak, gitar kolajdan doğmadı. Tam tersine papier kolelerin ve sentetik kübizmin yolunu açan şey oldu. Çünkü o, Grebo maskesinden alınan dersle ilgiliydi.
Maddesizlik, sanal hacim ve en önemlisi boşluğun, negatif mekanın, heykelin aktif bir parçası olarak kullanılması. Bütün olay buydu.
Yani bir anlamda o dönem Adolf von Hildebrand gibi teorisyenlerin korktuğu şeye bir cevap gibi miydi bu? Hani heykel gerçek nesneler dünyası içinde kaybolup gidecek, sanatın sınırları belirsizleşecek korkusu.
Tam da bu. Hildebrand ve benzeri gelenekselciler, heykel kendi özerk alanını korusun, gerçek mekana sızmasın istiyordu. Picasso'nun gitarı ise tam tersini yaptı. Mekanı içine aldı, boşluğu malzemenin kendisi kadar önemli bir eleman haline getirdi.
Müthiş.
Geleneksel heykelin o katı formunu parçaladı ve onun yerine işaretlerden oluşan, izleyicinin zihninde tamamlanan bir yapı önerdi. Bu anlayış hemen ardından gelen papiye kolelere, o yapıştırılmış kağıt işlerine ve Picasso'nun gerçek bir gitar tutan kağıt figürü ya da Braque'ın bir odanın köşesine yaptığı kağıt konstrüksiyon gibi diğer üç boyutlu deneylere kapı araladı.
Hı hı.
Picasso'nun o meşhur lafı durumu mükemmel özetliyor bence. Bu hiçbir şey, bu el gitarı diyor. Yani bu artık ne resim ne heykeldi, bu türlerin sınırlarını yıkan, kendi kuralları olan yepyeni bir şeydi. Gitarın kendisiydi artık o.
Tekrar Kahnweiler'ın kübizmi bir tür yazı veya dil olarak görme metaforuna dönersek, bu benzetmenin kübizmin o radikal yeniliğini anlamada ne kadar güçlü bir araç olduğunu gördük. Ama Bois bu metaforun Kahnweiler'ı bazı açmazlara da sürüklediğini söylüyor. Neydi bu metaforun sınırları?
Evet, bu yazı metaforu Kahnweiler'in temel direğiydi adeta. Resmi dünyayı temsil eden biçimlendirici bir yazı, formative writing olarak görüyordu. Hatta kübizmle Stefan Mallarmé'nin şiiri arasında paralellikler kuruyordu.
Nasıl bir paralellik?
Yani her ikisi de doğrudan betimlemek yerine üstü kapalı göndermelerle, boşluklarla, ima yoluyla anlam yaratıyor. Bir tür sessiz nesneyi çağırıyor diye düşünüyordu. Bu kübizmin o antinaturalist yönünü vurgulamak için aslında çok zekice bir benzetmeydi.
Peki sorun neredeydi o zaman? Nerede yetersiz kalıyordu bu benzetme?
Sorun şuydu, Kahnweiler'in bu metaforu dayandırdığı dil bilimsel ve gösterge bilimsel temeller biraz şey, eski veya eksikti diyelim. Mesela tamamen resimsel karakterlere dayanan saf bir piktogramın yani resim yazının mümkün olduğuna inanıyordu. Oysa modern yazı tarihi çalışmaları bunun pek de öyle olmadığını gösteriyor.
Hmm.
Daha da önemlisi işaretin doğası konusunda bir kafa karışıklığı yaşadı. Hani Saussure'ün dil biliminde yaptığı o temel ayrım var ya, işaret, fiziksel form, mesela ağaç kelimesi.
Gösterilen, zihnimizdeki kavram, ağaç kavramı ve gönderge, dış dünyadaki gerçek nesne, bahçedeki o ağaç.
Evet, o üçlü ayrım.
İşte Kahnweiler bu ayrımı tam olarak yapamadı. Bu üçünü birbirine karıştırma eğilimindeydi.
Peki bu teorik kafa karışıklığının pratikteki sonucu ne oldu? Yani neye yol açtı bu durum?
En belirgin sonucu onu çok bariz bir çelişkiye sürüklemesiydi. Soyut sanatı kategorik olarak reddetmesi.
Aa, evet.
Düşünsene, eğer sanat gerçekten bir yazıysa, yani keyfi işaretlerden oluşan bir sistemse, neden bu işaretlerin illa dış dünyadaki bir nesneye gönderme yapması zorunlu olsun ki? Neden tamamen soyut, kendi kendine gönderme yapan bir yazı mümkün olmasın?
Mantıklı soru.
Ama Kahnweiler, sanatın mutlaka bir göndergesi olması gerektiğinde ısrar etti. Çünkü onun teorisinde işaret ile gönderge arasındaki bağ koparılamazdı. İşte Saussure'ün gönderge kavramını ve bunun işaret ile gösterilenden ayrı olduğunu net olarak kavramadığı için, dış dünyada doğrudan bir karşılığı olmayan, yani göndergesi belirsiz veya olmayan soyut sanatı, anlamsız, keyfi bir oyun, bir tür dekorasyon olarak gördü ve reddetti. Bu da onun o güçlü teorisinin aşil topuydu aslında.
Sonra savaşın getirdiği o zorunlu sürgünle birlikte kendini Alman estetik ve sanat tarihi geleneği içinde buluyor. Buradan aldığı teorik araçlarla da kübizme daha önce kimsenin bakmadığı bir yerden bakıyor.
Aynen.
Özellikle de Afrika sanatının etkisini sadece biçimsel bir taklit olarak değil, Grebo maskesi örneğinde gördüğümüz gibi yapısal bir ders olarak okuması ve bunun Picasso'nun gitar konstrüksiyonuyla sentetik kübizme ve modern heykele kapı araladığını görmesi gerçekten çığır açıcıydı.
Çok doğru bir özet oldu. Kahnweiler'in hikayesi aynı zamanda bir teorinin nasıl belirli tarihsel, entelektüel ve kişisel koşullar altında doğup şekillendiğini gösteren müthiş bir örnek. Teorisi belki mükemmel değildi, hani kendi içinde çelişkileri vardı ama kübizmi anlamak için özellikle de onun sadece bir üslup değil, dünyayı temsil etmenin yeni bir yolu, yeni bir dili olduğunu kavramak için sunduğu çerçeve hala acayip değerli.
Kesinlikle.
Hele Afrika sanatının o yapısal önemine yaptığı vurgu resmen sanat tarihinin akışını değiştiren bir kavrayıştı bence.
Peki tüm bunlar senin için, yani bizi dinleyen kişi için, bugünün izleyicisi için ne anlam ifade ediyor? Bu bakış açısı kübizme dair belki de en yaygın klişeyi, hani onu sadece nesneleri farklı açılardan gösterme çabası olarak görme aşmamızı sağlıyor, değil mi?
Kesinlikle.
Bunun yerine kübizmi, temsilin doğası üzerine çok daha radikal bir sorgulama, Sanatı bir işaretler sistemi, bir tür dil olarak yeniden kurma girişimi ve özellikle o gitar konstrüksiyonuyla heykel sanatını geri dönülmez biçimde değiştiren bir kırılma noktası olarak görmemize olanak tanıyor.
Ve belki zihnini biraz daha kurcalayacak son bir soruyla bitirelim. Kahnweiler, kübizmin okunması gereken bir tür yazı olduğunda ısrar ediyordu ya.
Evet.
Eğer Picasso ve Braque, özellikle bin dokuz yüz on ikiden sonra o Grebo maskesinden ve gitar gibi işlerden aldıkları dersle, gerçekten de dış dünyayı taklit etme derdinden sıyrılıp, kendi içsel mantığı, kuralları ve kelimeleri olan görsel bir dil yaratmaya başladılarsa,
Bu durum sadece kübist sanata bakışını değil, bugün karşılaştığın herhangi bir görsel temsile, yani bir fotoğrafa, bir reklama, bir infografiye, hatta bir binaya yaklaşımını nasıl değiştirir? Acaba çevremizdeki her görüntü, kendi grameri ve anlam katmanlarıyla çözülmeyi bekleyen bir tür metin olabilir mi? Belki de her şey doğru soruları sorduğumuzda okunabilir. Ne dersin? Üzerine düşünmeye değer.